Değerli velim, iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında en kıymetli varlıklarınızı bana emanet ettiğiniz için öncelikle size teşekkür ediyor, hepinize gönülden hoş geldiniz dileklerimi iletmek istiyorum. Hoş geldiniz. Çünkü sizin emanetiniz bizim her şeyimiz. Hoş geldiniz. Çünkü geleceğimize ışık tutacak miniklerimiz sizler sayesinde bizimle yarınlara ışık olacaklar. Okulun ilk günleri tatlı telaş kaplıyor her birimizi. Gözlerinizdeki endişeyi hissediyor, sizleri çok iyi anlıyorum. Ben miniklerimin kocaman yüreklerini kalbimle sarmalıyor, onlara gönülden sarılıyorum. Unutmayın ki çocuklarımız bizim için değerli ve çok önemli. Covid on dokuz salgın sürecinde zorlu günler yaşıyoruz. Eğitimde farklı teknikler kullanarak çalışmaya, çabalamaya devam ediyoruz. Çocuklarımızı birlikte bilinçlendirerek, onlarla sağlıklı yaşam kurallarına uyarak, gerekli önlemleri uygulayarak eğitim sistemimizi en verimli şekilde sürdürmeye çalışacağız. Salgın sürecinde belirli günlerde sınırlı zaman diliminde yüz yüze eğitim yaparken diğer günler eğitimimize uzaktan devam edeceğiz. Okul öncesi eğitim bir binanın hali hazırda olması gereken temeli gibidir. Temeliniz sağlam değilse en ufak zorlukta binanız başınıza yıkılabilir. Bazen önemsiz görüp sadece oyun diye algıladığımız, olmasa da olur gözüyle bakıp eğitimin üvey evladı olarak gördüğümüz okul öncesi eğitim aslında eğitimin anahtarı, eğitimin tohumu, eğitimin kalbi, yani olmazsa olmazıdır. Siz değerli velilerim, sizlerle okul öncesi eğitimin bu süreçte de verimli bir şekilde uygulanabileceğini ispat edeceğiz. Çocuklarımız için elimizden geleni sizlerin desteğiyle gerçekleştireceğiz. Her zorluğun üstünden birlikte gelerek birbirimizden desteğimizi esirgemeyeceğiz. Sizlere güveniyor, miniklerime inanıyorum. Yeni eğitim öğretim yılımızın hepimiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum.